Bu haftaki konuğumuz melenur. Haydi melenur balığını tanıyalım. Melenur'un yerel isimleri taşbalığı, melenurya gibi takma isimlerdir. Bu balıklar yumuşakçalar, deniz yosunları, küçük kabuklularla beslenir. Genellikle taşlık alanları seçerler ve burada sürüler halinde yaşarlar. Melenur balıkları daha çok gece aktiftir. Ağzı oldukça küçük, yukarıya doğru eğimli bir vaziyettedir. Melenur balığının sırt kısmı mavimsi, yanları gümüş renkte, alt karın bölgesi beyazdır. Melenur balığının en belirgin özelliği ise kuyruğunun ortasındaki siyah renkteki her iki tarafta olan banttır. Fakat bu bant aşağıda birbiriyle kavuşmaz, ayrık vaziyettedir. Melenur balıkları Ege, Akdeniz ve Marmara'da yaşar. Bu balıklar 2 metre ile 30 metre arasında gruplar halinde yaşarlar. Üreme dönemleri ise Mart, Nisan ve Mayıs aylarıdır. Melenur balıkları 10 ila 15 yıl arası yaşamaktadır. Ortalama boyları 15 ila 25 santim, maksimum büyümesi ise 35 santim civarıdır. Melenurların avlanması ise şöyledir. Bu balıklar ekmek ve hamuru çok severler. Oltaya takılan hamuru dalganın içine, köpüğün içine atmak suretiyle balık aldatılarak avlanır. Bu avda kendinizi göstermemeniz, saklamanız gerekmektedir. Ekmeğe sarılmış Kıbrıs oltasına da vurduğu çok görülür. Tekneden ağır süratle gidilerek hazır küçük silikon balıklarla su üstünde sürütme şeklinde de avlandığı görülmüştür. Bazen sardalya, hamsi gibi balıkların etine de vurduğu gözlemlenmiştir. Melenur balıklarının pişirilmesi ise en iyi yöntem tavada, yağda kızartılması şeklindedir. İsteğe göre ızgarası, fırını da yapılabilir. Ama en iyi yöntem tavada, yağda kızartılma yöntemidir. Melenur balıkları çok hızlı ve çevik balıklardır. Onun için taşla gruplar halinde yaşayarak yaşamlarını sürdürmektedirler. Ekonomik değeri düşüktür ama büyüklerinin eti lezzetlidir.
Kesinlikle denenmesi tavsiye olunur. Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.